Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çöl haritasını kurtaracağız. Buraya çöl haritasını kurtaralım. Hadi. Şu anda çöl haritası en sevdiğim ama eskiden en sevdiğimdi ama şu anda en sevmediğim oldu. Yani normal oldu. Şu anda bu traktör var. Bu traktöre binip böyle bir gidebiliriz. Burası kırık bir yer. Bu kırık yere bir gidelim. Tamam. Şu anda yani orası da ne? Yani birinci elinde gördük ya. Yani bunu nasıl açabiliriz ki? Yani yorumlara yazın ya. Ben ağlayacağım. Ne? Açılamıyor. <laughs> Ya çok ağlıyorum ya. Açılamıyor. Keşke açılsaydı. Ağlasaydım. Kapı şöyle bana bakar. Ya niye açmıyorum kendimi, bu giysin. Şöyle bir benimle oynasın süpürbere. Yani bunda yani yorumlara yazın yani nasıl açabiliriz ya. Zorla ben de diyorum günlerce nasıl açabilirim? Nasıl açabilirim? Yani yani çöl haritasıyla Kar Vadisi aynı şey sanki. Burası da ne? Ouch. Burası bayağı gizli bir şeymiş ya. Şu anda ben buradan atlayayım. Birinci kurtardığımız kişi burada. Yani bence mavi traktörü alacaktık ya. Bunu kurtarırsak bize verebilir yani mavi traktörü ama yani bu kırmızı şey görüyorsunuz ya bunda. Tamam. Bunu alırsak yani mavi traktörü alabiliriz. Şu anda ben oradan atlayıp ne. Tamam. Bunu özel gücümle yapacaktım ya. Özel gücüm var burada. En özel gücüm. Yani bir tane nasıl açtığımı bilmiyorum ama bunu özel gücümle yapabilirim. Yani bunu hareket edersem ne olur? Bu mu açılıyor? Galiba.
Tamam. Birinci kurtardığımız kişi. İşte bu taraftan gidelim. Oralarda para gördüğümü sandım. Para mı var? Yok mu? Ya para almak zor yani. Bayağı zor. Anam. Burası en büyük yer diyebiliriz yani. Çöl haritası en büyük. Ha, burada bayağı para var. 125 TL gerekiyor. Yani şu anda 99 TL gerekiyor bana. Böyle bir traktör alayım. Bayağı hızlıyım. Hızlı olursanız daha iyi. Çünkü çabukça kurtarırsınız. Ne, senin anahtarın nerede? Aa, oraya uçuyamam. Uçmalıydım. Tamam yani sen... Aa, anahtar. Aa, yani baya kolay. <laughs> İş baya kolay. Burada para olduğunu gördüm. O yüzden uçan saldırısıya gerekli yok. Göbek saldırısı be. Buna bir saldırı yapmalıyım. <laughs> Yani oyun bayağı eğlenceli oldu. Yani çöl haritasından başkası ne? Yani bilmiyorum. Burası... Oo, siz rakunlar mısınız? Nesin? O. Ah, bir tokatla. Gel uçan saldırısı. Uçan saldır. Aa, niye? Bence bunları kafandan vuralım. Çünkü şöyle daha iyi. Yani böyle daha iyi olduğunu çünkü burada bir kişi kurtarmak istiyor. Çünkü size vurabilir. Tamam. Uçalım. Ben traktörle gitseydim ya. Buraya traktörle alsaydım. Yani traktör yürürken buraya para gerekli yok. Bana baya param var. Çünkü 40 TL'm var. Yok. Vazgeçtim. Paraları alıyorum. Burada ben oraya atlayayım. Ha, burası bazıları çok yani şey burası bayağı zor olduğu için bazıları yapamadı. Bunu kurtarmaya bıktı.
İstememişsin. Her anahtar nerede? Ah, burada. Yani bayağı kolay bir şey nasıl yapamazlar? Oyun hepsi kolay yani. Yani abartmıyorum ben. Gerçekten oyun bayağı kolay. B <laughs> saldırısı. <laughs> Tamam. Yani 5 dakikada kurtardım, 40 saniyede kurtarsaydım da iyi. Traktörümüz nerede? Traktör istiyorum oğlum. Neredesin traktör? Traktörüm buradaydı. Traktör. Ha, traktör bayağı uçmuş ya. Uçan saldırısı yapıp. Yani burası aynı dedim ya önceki bölümde. Burası bayağı güzel bir yer. Yani nasıl ya? Çok güzel bir yer yani. Arkadaşlar bunu koyup mesela ben şu anda timsahlar gelmez. Şu anda anahtarı alayamam ama. Çünkü anahtar yukarıda. Ama B'ye basarsam hepsi bana hücum atacak. O yüzden böyle a a a a a a a yapıp ya öldüm. Öldüm maalesef, öldüm. Ama yarısını kurtardık. Yani birazcık kurtardık. Ama neyse neyse. Sakin olalım. Sakin. Hu ha hu. Tamam. Gitmeli yerimize gidelim buraya. Aa, gizli çıkartmaları almak istemiyorum. Çünkü şu anda uçuyorum. Yani sanki araba uçacak, hızlandı. Hızlanmak yüzünden mor bal oldum. Yani bayağı iyi bir şey çünkü şu anda hiç kimse beni siz mor bal alın. Siz mor bal olun. Mor bal alın, mor bal. Ya şaka yaptım size. Buradan uçan saldırısıyla şöyle yani bayağı kişiler zorla yapıyor. Niye kendimize zorlanmaya gerek yok ki? Tamam. Kolaydı. Kız bu kez. Çöl haritası bayağı kolay ya. Burada bir şey gördüm ben. Yuh, bu ne ya? Burada bir gizli çıkartmalar var mı? Bence var. Burada bir para mı gördüm ben?
Tamam, önemli. Buralarda bir gizli çıkartma dediler. Ben şöyle yorumları gördüm. Tamam, burada gizli çıkartmamız. Şöyle buna bak. Buna bakıyor adam, buna bakıyor. Adam buna bakıyor. Ne bakıyorsun ya? Neye bakıyor? Bize bakıyor sanki. <laughs> Ama oyun bayağı eğlenceli. Yeniden traktör almalıyım. Yani buraya bir basıp çabukça gideyim. Burada herkes mi kurtardım? Galiba. Ha, buraya gitmedim. Burada bir kişi kurtarmak istiyor. Ben burada bir kez oralarda yani kaybettim kendimi. Nerede olduğumu bilemedim. <gasps> Aa, buraya atladı. Göbek saldırısıyla oraya atlayalım. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar, bu bayağı zor bir oyun. Yani bence Super Bear bayağı zor çöl haritası. Tamam. Buradan düşmek yolu yok. O neydi? Anam! Çöl ayıları çıkıyor yerden. Çöl ayıları mor bal çalışmışlar. O yüzden yani arkadaş kardeşimizle inle şey bize vurmak istemiş. Anahtarı alayamadım. Çünkü bu çöl ayıların yüzünden. Yani zaten bir ayı. Niye ayıları diyorum? <laughs> Bir tane ayı geldi. Bir tane ayı geldi. Yuh ya. Bayağı oyun zordu yani. Kurtaracaktım adama ama kurtaramadım. Nasıl yani? Yani bir daha mı kurtarmak yok mu? Yani bıktım bundan ya. Arkadaşlar, bir oyun bayağı zor olduğu için ben kızmak istiyorum bu oyundan. Çünkü oyun beni oyuna girdirmiyor. Tokatının tadısına baktım. Güzel mi? Güzel olursa sana bir tane daha tokat atarım.
Tamam. Aslında tokatının tadısı baya güzel ya. <laughs> Ben bir kez tokatının tadısına baktım kendimden. Yani şaka yapıyorum. <laughs> Hiçbir tokat atmadım. Tamam. Şu anda burası baya zor ya. Tokatının tadısına baktın mı? Yani burası baya çirkin yer. Çirkinli bir yer. Ve iki tane çöl ayıları bana baya sinirliyor. De bıktım onlardan. Yani hep ben onlara görüyorum. Çünkü videolarda bakıyorum onlara. Şu anda ben oraya bir atlayıp buraya atlayayım. Yani nasıl bu ayı kurtarabiliriz ki? Kurtarmak bayağı zor oyunda. Bu ayı bizi kızdırmaya çalışıyordur. Yani hep düşmek var bu oyunda. O yüzden bize kızdırmak mı istiyor? Yani kızdırmak istediğini sanıyorum. Bizi kızdırmak istiyor. Sanki bu kafes değil. Bize bir tek oyunu oynattırıyor. Tada, kurtardık işte. Tamam. Şu anda buralarda herkesi mi kurtardık? Tamam, iyi, çünkü herkesi kurtardık. Herkesi kurtardık. Tamam. Şu anda yukarıya kaçalım. Sen ne yapıyorsun ya? Burada 125 kişi geldi. Gelmiş. 125 kişi. Buralarda bir laket olduğunu dedi. Niye bu? Aa, burada. Bir bakın. Allah'tan düşmek istemiyorum. Hadi. Hayır ya. Aa, iyi, canım yok. İyi, canım gitmedi. Ben şöyle bir görmeden yani yapabilirim. Görmeden yapıyorum. İstersen bile gözlerimi kapatarak yapabilirim. Şaka. Burada para var. Ya niye bastın? Benim ya. Niye hep basıyor? Benim ayaklarıma bakıyorum. O yüzden bayağı oyun kolay oluyor. Böyle tamamen kolaydı. Tamamen kolaydı. Sonunda iyice çıktık. Zaten kolaydı, bayağı kolaydı.
Bu şey de ne? Bu. Yani bir göstereyim size. Ya. Üf! Ya bayağı iyiydi. Niye sen şöyle. Tamam. Yani oyun zor. Tamam, çalışıyor. Tamam. Bir bu ne ya? Bu ne? Bu gemi de ne? Bu gemi olduğunu söyleseniz ise bu ne, neden koydular ki? Son canım varsa. Tamam, şu anda sanki ben normal insan gibi oynayacağım. Sanki ben normal insan. Tamam. Sanki ben normal insanım. Zaten normal insan bir canı var. Zaten normal insan bir canı var. Normal ayı bir canı var. Tamam. İyi çünkü bana atlattın. Tamam. Buraya çöl haritası baya kolay ya. Zor zor kolay. Zor zor kolay. Ya öldürttü. Yani 2 saattir, 2 saattir, 2 saattir. Yarısını kurtardık. 2 saattir bir kişiyi kurtarmak geldik. Öldük. Tamam. Tamam. Son kez. Son kez. Bu kez ölürsem bu video gidecek. Tamam. Hızlıca gideceğim. Tamam. Bir yapacağım bugün. Bir yapacağım. Yapacağım. Sakin sakin. Yapacağım. Tamam. Böyle ben burası baya kolay. Ama ben bunu anlattım ya. Gözlerimi kapatarak yapabildim. Emin dedim ama bu kez yani gözlerimi kapatmayacağım. Size için çünkü şöyle çabukça ölüyorum. Az önce çünkü öldük. Buna basıp ha, burada bir TL'ler geliyor. Yani 2 TL olduğu için bizimle ben bu TL'leri alayım. Yani size yola göstermek istemediğim için ben şöyle yaptım.
Ben oraya atladım. Yer vardı. Niye ben atladım? <laughs> Tamam, oyun bayağı kolaydı. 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 Merhaba. Anam, adam değilsin, adam değilim. Adam değil. Aa, az önce bir şey olmadı benim. Geldi. Kaçıyorum. Bayağı kişiler kuruyor anahtara. Tamam. Ben buna ara böyle bir öldüreyim. Arkadaşlar, beni bir kişi gelip beni kurtarabilir mi? Aa. Gel. Tokatının tadısı. Burada bir tane gördüm de ama ağlayacağım. Ben birinci bölümde bir yumurtalar olduğunu dedim ya. Bir tane yumurta oralarda. Bakın. Yani burada. Bir size büyüteyim bakmak için. Bir kamerayla. Bakın burada bir yumurta var. Diğer yumurtaları diğer videoda göstereceğim. Bu gemiye binecektik değil mi? Buna bineyim. Hani 125 kişiyi kurtarmayalım ya. Ben size söyleyeyim. Bu 125 kurtarma kişisi yani burada. Göstereyim. Bu kişi 125 kurtarma kişimiz. Şu anda biz buradan oraya, burası B'ye bas diyor. Anam. Buna yani yürümek bayağı zor. Bayağı zor, bayağı zor, bayağı zor. <laughs> Hep bayağı zor diyorum ya. Tamam. Zaten oyun bayağı kolay zaten. Yani bir kişi kurtarmaya gerekiyor. Nerede kurtarmak için işimiz nerede? Neredesin? Neredesin? Ha, burada trafik kutusu var. Ben bunu bir bölümlerde gösterebilirim. Burada bir atlatılmış var mı? Yok. Yani bir bölümlerde, diğer bölümlerde gösteririm galiba ama şu anda göstermek istiyorum. Galiba yapabilirim, galiba yapamam. Buradan atlayıp ya alayamadım. Şu anda atlıyorum. Ah. Yani şöyle ve şöyle olmayacak. Almayacağım ya. Yani zaten vakitimiz gidiyor.
Tamam. Bura beni ben binemiyorum. Ah, bindim. Trafik kutusu. Trafik kutusu mu almak lazım? Trafik kutusunu almayacağım ben. Ama neyse alırız. Yani şu anda almayacağım ben ama. Görüşmeli. Ha doğru, biz buraya bir gemiye birazcık bırakalım. Bırakalım. Yani buralarda bir şey keşfettik. Ama buralarda artık değil. Ama eskiden oyunda bu şey olmadan önce şey yani bu gez falan şeyler olmadan önce bir tane harita var. Burada harita gördünüz ya. Burada bir harita var. Bu haritaya nasıl yapabiliriz? Yani buradan ben haritaya çizeyim. Geri. Haritaya çizeyim ben siz kendime haritaya çizersem şöyle anlarım. Çizeyim. Ben bunun gibi yapmak çalışacağım. Yani bilmiyorum öyle. Tamam. Neyse yani sağ sol sol sağ sağ. Tamam anladım. Sol sol sol. Sol sağ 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 sol sol sağ sağ. Tamam. Şöyleydi. Ya da <laughs> neydi ya? Anam adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Sol sağ hı. Buradan değil. Hı, hı. Doğru yerden gidiyorum yani. Tamam. Yo, yanlış yer. Buradan. Ha, anladım. Niye ya? Nasıl ben anladım haritaya? Galiba anlayamamışım. <laughs> Buradan değil. Ha oradaydı, oradan. Oradan da sonra da orada iki cam var. Ben şu anda kameraya koyacağım. Çünkü birinci günde ikinci videoda gördünüz ya, düştüm. Kaplumbağa gölümü geldi. Bir deneyeyim. Kamera gözükür mü?
Kaplumbağa görevi varsa ne var yani, sincap falan mı şey? Ha, hiçbir şey yokmuş. Tuzaklar var. Ne tuzakları? Anam. Korku. Koruyucu. Ya koruyucu, ne yaptım ben seni? Aa, bunlara basın. Gel gel. Ne şarkısı ya? Sanki bu şarkıyı biliyorum eskiden. Ben çünkü bu oyunu oynadığım için galiba. <laughs> Ops. Ya vakitim gitmişti. Ne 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 ne. Çabuk bas bas Berin baş. Ya bassaydın Berin. Ah, basmışsın. Bravo sana Berin. Adam değilim, adam değilim. Adam değilim. Ya bana vurma. Bana vurma. Başka bir kişilere vur. Bir tek bana vurma. Bir tek ben. Ya neden oldu ya? Çabukça gideceğiz. Anladım çünkü. Sanki kurtardık. Şu anda dans edeceğiz. Önceki bölümde gibi dans edelim. Bu burada yeniden anlatayım yani. İnşallah bugün de asansör gitmesin. <laughs> Ya asansör gitti. Üçüncü defa asansör gidiyor. Üçüncü defa. Nasıl? Asansör. Ben bir daha sana ama vuracağım, tamam mı? Tamam. Yeah, yeah.
You know I find where you are, ayy, outlaw, gonna catch you. On my chest like the star, you can go far, what you gonna do? You'd like to fly or run away. When I'm here, you cannot stay. You better hide underground, 'cause I'm gonna hunt you down.
Baya güzel.
Always the one standing, you'll be the one on the floor.
Baya güzel.
The bravest in the West, ruling over the canyon. Chasing them.
Görüşürüz.